Hey now, honey, I've been driving around in my car, looking for some kind of open bar. It's gonna be alright, gonna be alright. Got no money, but I'll work it out with my charm. Having a good time, ain't doing no harm. It's gonna be alright, gonna be alright. Hey now, honey, I've been driving around in my car, looking for some kind of open bar. It's gonna be alright, gonna be alright. Got no money.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Yucel Olmezkaya ben İngiltere'den. Bugün sizlere Volvo bayisinden sesleniyorum. Vallahi geldim buraya ama camlar buğulu. Arabalarda fiyatlar pek gözükmüyor. Dolayısıyla elimden geldiği kadarıyla size güzel çekimler yapmaya çalışacağım. Güzel arabalar var. İçeri girdim. İçeride yine ee, yaklaşık bir dört beş tane araba var. Ama içeri girmekte e, izin alamadım. Dolayısıyla dışarıdaki arabaları sizler için çekeceğim. Bu çekimim bilhassa istek üzerine geldi. Ve bu istek Murat Ata için. Buradan Murat Ata'ya selamlar olsun Duisburg'a. Onun için Volvo çekiyorum. Hadi buyurun hep beraber izleyelim. Evet, şu arka taraftan başlayalım. Bakalım arkada neler varmış. Oradan tek tek böyle şuraya doğru çıkarız. Vallahi güzel güzel arabalar var. Gözlükleri değiştirdim çünkü öbür taraftaki ötü, öbür gözlükler çok karardı. Dolayısıyla ee, iyi olmuyordu. Evet. Şimdi ben kamerayı çevireyim. Hep beraber Volvo'ları görelim bakalım. Evet, şimdi burada bir tane güzel var. iki bin on dokuz. üç yüz altmış derece kamera sistemi var. Arkada çeki demiri var. E, Adaptive Cruise dediğimiz e, hız sabitleyicisi. otuz üç bin dokuz yüz doksan beş bin sterlin. Bu yeni kasalardan. X C altmış B dört. Vallahi yine bir sürü trafik var. İnşallah trafik sesini bu mikrofon biraz şey yapıyordur. V altmış iki bin on dokuz T beş.
Xenium paketi, kış paketi IntelliSafe Pro. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Fiyatı yirmi yedi bin dört yüz doksan beş. Station Wagon bu da. Şu şekilde. iki bin on dokuz kış paketi Convenience Pack. O ne oluyor onu bilmiyorum. E, spare wheel, yedek, yedek lastiği varmış herhalde aynı jantlardan. E, bu da V altmış galiba. Evet, bu da V altmış. iki bin on, iki bin on dokuz model. Bu D üç. D üç Spor oluyor galiba bu. Bu T beşti. Şimdi burada bir V altmış daha var. Bayağı V altmış var. Ee, bu kaç model? Bu iki bin yirmi model. Bu sıfır oluyor. Kış paketi. Ee, Winter Pack, Xenium Pack yirmi altı bin dört yüz doksan beş bin sterlin. Burada bir tane iki bin yirmi daha var. Allah Allah, iki bin yirmi yirmi üç bin dokuz yüz doksan beş. Yani sıfır arabalar için fiyatlar ne oluyoruz böyle ya? Bunlar hep zaten şey galiba. Pandemiden dolayı. Bu da V altmış. D üç modeli. S altmış. S altmış iki bin yirmi. Vallahi içerilerini çekmiyorum arkadaşlar. Çünkü içerileri şu şekilde. otuz altı bin dokuz yüz doksan beş. Tamamıyla çevre güvenliği diyor. Panoramik cam. üç yüz altmış derece park kamerası. Yani ayna altında olan kameralardan bahsediyor büyük ihtimalle. Burada yine başkaları var ama bunların fiyatları yazmıyor. Evet, burada bir tane iki bin on sekiz model var. on dokuz bin dört yüz doksan beş. Adaptive Cruise Control. Volvo On Call. Yani telefon bağlantısı direkt Volvo'ya. Bir de ön park asisti dediği. Bu da aynı diğeri gibi. Aynı model. iki bin yirmi yirmi beş bin dokuz yüz doksan beş. Bu da station wagon. Şöyle arkaya doğru gidelim. Bakalım ne olduğuna bakalım. Arabalara giremiyorum. İçerisine oturamıyorum. V doksan. Demin şu gördüğümüz S doksanmış. Şu şekilde.
Bu V doksan. Bir V doksan daha var burada. iki bin on sekiz model. Bunun fiyatı yirmi bin dört yüz doksan beş. yirmi bin dört yüz doksan beş. Pilot Assist diyor. E, Volvo bağlantısı telefon. yüz seksen sekiz beygirmiş D dört modeli. Yani pek fazla bilgi yok arabalar hakkında. Sadece işte önlerindeki, e, paketi yazıyor, o kadar. iki bin on yedi var burada. on dokuz bin altı yüz doksan beş bin lira. Bu da yine aynı kasa. on altı bin altı yüz doksan beş. Bunlar yine V doksan. iki bin on dokuz model. Bir V doksan daha var burada. Bir V doksan daha var. Evet, bakalım onların fiyatlarına. Bak bunun aynaları daha böyle gri, sporumsu. yirmi bin dokuz yüz doksan beş. yirmi bin dokuz yüz doksan beş. Şu V doksanın biraz daha spor. Bunun fiyatı da yirmi bin dört yüz doksan beş. iki bin on sekiz model. iki bin on sekiz model. Evet, iki bin on dokuz model. otuz üç bin dört yüz doksan beş bin sterlin. Xenon paketi var. Kış paketi var. IntelliSafe Pro diyor. Beyaz renkte, çok güzel. Bu neymiş? Abi arabaların araları çok dar ya. Bu kadar dar arabalar konulur mu? T beş X C kırk modeli. Abi beyazın rengi o kadar tatlı ki yani. Böyle sanki sedef gibi çok güzel parlıyor. Buralarda genelde jipler var şu an. yirmi yedi bin beş yüz doksan beş iki bin yirmi model şu kasa. yirmi yedi bin yedi yüz doksan beş yine iki bin on dokuz model. Şu şekilde. iki bin on dokuz model otuz iki bin sekiz yüz doksan beş bin T L. iki bin on dokuz model otuz beş bin sterlin. Şimdi bunları böyle önden okudum. Şimdi arkalara geçelim. Ne olduklarına bakalım.
X C kırk D üç, X C kırk T dört, X C altmış B beş. Valla ben bu modelleri bilmiyorum. B beşidir, T dördüdür, D beşidir. Bunları bilen varsa Murat, sen bunları mutlaka biliyorsun. Çünkü takip ediyorsun Volvo'yu. Bana bir açıklarsan çok iyi olur. Bu da iki bin on dokuz model. X C altmış. X C altmış iki bin yirmi model. B beş. Şimdi bir de bunun fiyatlarına bakalım. Şu beyaz neymiş? X C altmış. Burası böyle komple X C altmış oluyor. Bunların fiyatları biraz daha yüksek sanırım. otuz dört bin dokuz yüz doksan beş. otuz dört, en pahalısı şu. Şu iki bin on dokuz model olan. iki bin on yedi X C altmış yirmi yedi bin altı yüz doksan beş bin T L, e, sterlin. Şu şekilde. iki bin on sekiz yirmi yedi bin yedi yüz doksan beş. iki bin on sekiz yirmi yedi bin dört yüz doksan beş. iki bin on dokuz kırk bir bin dört yüz doksan beş. Şimdi bu neden pahalı? Ee, buna bir bakalım. Bunun fiyatı bayağı yüksek. Xenon paketi Intelligent, yani akıllı sistem varmış bundan. Akıllı ne yapıyor onu bilmiyorum. X C altmış T sekiz. T sekiz diye geçiyor. Yani R Design çift Twin Engine dört çarpı. iki bin on dokuz X C doksan bu. B beş X C doksan ama bu beyazdan daha ucuz. Aynı para değil bu. Bunun fiyatı otuz sekiz bin dokuz yüz doksan beş.
Evet. Başka ne var? Şurada öndeki iki araba kaldı. Onun haricinde bu neymiş? X C altmış, altmış, altmış. Bunların hepsi altmış. Ha, şu sondaki şu X C doksan B beş D dört ve B dört. Ve bunun fiyatı otuz dört bin yedi yüz doksan beş bunun fiyatı. Kış paketi var. iki bin yirmi model. iki bin on dokuz otuz bin altı yüz doksan beş. otuz bin altı yüz doksan beş. Bu otuz dokuz bin dört yüz doksan beş. otuz dokuz bin dört yüz doksan beş. üç yüz altmış derece kamera sistemi var. Kış paketi, adaptif park sensörü. Şimdi kamerayı şurada görüyorsunuz. Şu aynanın altında şu şekilde şurada bir ayna var. Şurada. Bu yeri çekiyor bu şekilde. Yeri çekince komple size üç yüz altmış derece arabanın etrafını göstermiş oluyor. Gayet güzel bir sistem. Evet, gördüğünüz gibi pek fazla araba yok. Burası Paul Rigby, e, Volvo bayisi. Bu e, firma zaten e, şey firma. Söyleyin şunu. Şube. Üç tane şubeleri var bunların. Diğeri biraz daha uzaktaydı. En yakınına geldim. En yakında bu. Yani on altı kilometre benim eve olan mesafesi. Ee, evet. Audi, şey Audi diyorum. Volvo bu şekilde. Evet dostlar. Şu an Volvo'dan size kısa bir çekim yaptım. Pek fazla araba yok. E, fiyatları elimden geldikçe okumaya çalıştım. Camlar buğulu. E, Covid yüzünden arabalara girilmiyor. İçeriye giremiyorum. Oturamıyorum. E, içeriye galeriye giremiyorum. İsteklerde daha Honda var. Honda istendi. E, Toyota istendi. Vallahi pandemiden dolayı elimden geleni yapmaya çalışacağım sizin için. İngiltere'den bu kadar. Volvo'dan bu kadar. Yucel Olmezkaya hepinize sevgiler, saygılar sunar. Kendinize iyi bakın. Takip etmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Herkese selamlar. Görüşmek üzere.